Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu çağrı ve gelişen süreçle ilgili bir görüşmemiz gerçekleşti. Detaylı açıklamamızı bugün gün içinde bütün görüşmelerimizi tamamladıktan sonra siz değerli basın emekçileriyle paylaşacağız. Biz bizleri kabul eden Milliyetçi Hareket Partisi heyetine teşekkürlerimizi sunuyoruz ve Sayın Devlet Bahçeli sağlık koşulları el verseydi o da bugün bu görüşmede olacaktı. Fakat sağlık koşullarından dolayı kendisi yetkilendirdiği heyetle görüştük. Biz kendisine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bir açıklama yapmayacağız. Ancak şunu bilmenizi isterim. Çok faydalı bir görüşme oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz efendim. Gülistan Hanım, görüşürüz inşallah.